Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin güzel ve ünlü isimlerinden olan İbrahim Çelikkol'dan yepyeni fotoğraflar geldi. İbrahim Çelikkol'un fotoğrafları Instagram hesabı üzerinden paylaşıldı. Sosyal medyada gündem olan fotoğrafları sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar, İbrahim Çelikkol ile Birce Akalay hakkında yeni video, fotoğraf ve haberler izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.